Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda dil konuşma terapisti lisans programını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. iki bin yirmi K P S S puan sıralamasına göre kaçıncı sıralamadakiler Sağlık Bakanlığı atamasında atanabilir? Kaçıncı sıralamadakiler üniversite hastanesini tercih etmeli veya oturup tekrar K P S S sınavına çalışmalı? Bunları isterseniz birlikte değerlendirelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dil konuşma terapisti lisans programından atanabilmeniz için ilgili alanın lisans eğitimi veren fakültelerinden mezun olmanız. Ayrıca arkadaşlar dil konuşma terapisti lisans programında yüksek lisans veya doktora yaptıysanız ve ilgili K P S S P üç puanınız varsa bu bölüm için tercih yapıp atanabilirsiniz. Gerçekten çok fazla mezun sayısı olmayan, çok fazla yığılmanın olmadığı ataması en avantajlı bölümlerden bir tanesi diyebiliriz. Sayısal anlamda çok iyi bir alım olmasa da arkadaşlar yığılmanın olmaması nedeniyle ve mezun olanların büyük çoğunluğunun da atanmış olması nedeniyle bu bölüm gerçekten güzel bölümlerden bir tanesi. iki bin on sekiz K P S S puanıyla Sağlık Bakanlığı toplamda farklı alımlarda kırk sekiz kişilik alım gerçekleştirdi. Üniversite hastaneleri ise arkadaşlar sekiz kişilik alım gerçekleştirdi. Önümüzdeki dönemde yani iki bin yirmi K P S S puanıyla Sağlık Bakanlığı'nın yine elli ila yetmiş beş arası bir alım gerçekleştireceğini tahmin ediyorum. Üniversite hastaneleri ise arkadaşlar yirmi ila yirmi beş arası alım gerçekleştireceğini düşünüyorum. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi on dört atamasında tercih kılavuzunda toplamda dil konuşma terapisi lisans programı ile ilgili yirmi iki kişilik kontenjana yer verilmişti. yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar da üniversite hastaneleri şu an bir kişi aldı. Önümüzdeki süreçte yani iki bin yirmi K P S S puanıyla Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastanelerinin en az yüz kişi alacağını tahmin ediyorum. Bu nedenle sıralamanız eğer ilk yetmiş beş içerisinde ise kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar şu an için üniversite hastanelerini tercih etmenizi önermem. Sağlık Bakanlığı atamaları için biraz beklemenizi öneririm. Ayrıca K P S S puan sıralamasında şuna da dikkat etmenizi isterim. Dil konuşma terapisti üzerine yüksek lisans veya doktora yapmışlar biliyorsunuz arkadaşlar. Ö S Y M veri tabanında şu an mevcut dil konuşma terapisti lisans K P S S puan sıralamasına dahil değiller. Bu alanda yüksek lisans ve doktora yapmış kişi sayısının da çok fazla olmadığını düşünürsek arkadaşlar K P S S puan sıralamasında çok da değişiklik olacağını zannetmiyorum. Zaten şu an yirmi iki kişilik ilk alımda K P S S puanı yetmiş beşlere kadar düştü. Bundan sonraki süreçte bu bölümle ilgili atanamayacak kişi sayısının olmayacağını tahmin ediyorum. Bu bölümle ilgili mezunların yüzde doksanı atanacaktır diye tahmin ediyorum. K P S S puan sıralamanız özellikle ilk yetmiş beş içerisinde ise kesinlikle üniversite hastanesini tercih etmemiz gerektiğini söylemiştim. Sağlık Bakanlığı atamaları için bekleyin. Önümüzdeki süreçte iki bin yirmi bir Haziran Temmuz'una kadar eğer alım gerçekleştirmezse, yani Sağlık Bakanlığı yeni bir alım yapmazsa üniversite hastanelerini yetmiş beş ila yüz arası sıralamaya sahip olanların değerlendirmesini öneririm. Eğer önümüzdeki bir yıl içerisinde yine Sağlık Bakanlığı alım sayıları çok az olursa ilk yetmiş beşteki kişilerin de üniversite hastanesini tercih yapması kendileri için avantajlı olacaktır. Genel itibariyle toparlayacak olursak arkadaşlar, eğer ilk elli içerisindeyseniz Sağlık Bakanlığı atamasında yüzde doksan dokuz atanırsınız. Kesinlikle üniversite hastanelerini yazmayın. elli ila yetmiş beş arası bir sıralamaya sahipseniz de şu an için beklemenizi öneririm. altı aylık süre sonunda eğer yeni bir Sağlık Bakanlığı ataması olmazsa, yani iki bin yirmi bir Haziran-Temmuz dönemine kadar Sağlık Bakanlığı ataması olmazsa üniversite hastanesini düşünebilirsiniz ama bence biraz daha bekleyin. Eğer yüz ila yüz yirmi beş arası bir sıralamaya sahipseniz arkadaşlar üniversite hastanesini tercih edin. Sağlık Bakanlığı alımları biraz zor olabilir. Böyle her ne kadar avantajlı bir bölüm olsa da alım sayısı sayısal anlamda çok fazla değil. Bu nedenle de üniversite hastanesini yüz ila yüz yirmi beşinci sıralamaya sahip olanların tercih etmesini öneririm. Eğer yüz yirmi beş üzeri bir sıralamaya sahipseniz de zaten Sağlık Bakanlığı'nın bu kadar alım yapacağını tahmin etmiyorum. Üniversite hastanelerini yazın arkadaşlar. Gelirse de gidin. Eğer daha yüksek bir sıralamaya sahipseniz de oturup K P S S sınavına hazırlamanızı öneririm. Dil konuşma terapisti lisans programı ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Lütfen siz de videonun altına kendi görüşlerinizi ve tahminlerinizi yazın. Birlikte değerlendirelim. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.